Temsilcimiz Beşiktaş bu akşam Lugano deplasmanında olacak. UEFA Avrupa Ligi playoff turunda karşılaşacak. Geçtiğimiz sezon grup aşamasında Konferans Ligi'nde iki sıfır öne geçtiği karşılaşmada üç iki mağlup olmuştu Beşiktaş. Bu sezon o maçın rövanşını almaya çalışacak. Van Bronckhorst'un öğrencileri Lugano deplasmanında İsviçre'de galibiyet peşinde olacak. Biz de Beşiktaş çarşıya geldik. Taraftara skor tahmini ve oyun tahminini sorduk.
üç sıfır diyorum abi. Kolay olacak bence. Kesinlikle. Zaten intikam maçı olacak. Immobile, Rafa Silva, bir de Endur'dan gelir diye düşünüyorum.
Bence üç sıfır Beşiktaş alır. Golleri iki tane Immobile, bir tane Rafa Silva atar diyorum.
Sence?
Ee, bence de abi biz de üç sıfır alırız. Ee, iki gol Immobile yazıyorum. Bir tane de ya Rafa Silva ya da Chen Endur.
üç bir. Ee, Rafa, e, Semih, Immobile.
Immobile. Immobile.
Yani takım lige iyi başladı. Yine öyle devam edeceğini düşünüyorum. üç bir ya da üç iki gibi bir skorla kazanacağımızı düşünüyorum. Immobile'den gol bekliyorum. Daha fazla forma şansı bulmasını istediğim Muçi var. Yani Rafa Silva geldiği için biraz yedekte kaldı ama birlikte de oynayabilirler diye düşünüyorum. Raş- Rashica'nın yerine Muçi oynayabilir diye düşünüyorum.
Ben Beşiktaş'ın yeneceğini düşünüyorum çünkü Galatasaray maçında özellikle çok iyi oynadılar. Ama Lugano da kötü bir takım değil. Tahminim bir sıfır Beşiktaş alır veya bir bir berabere kalırlar.
Yani büyük ihtimal Beşiktaş alır maçı, rahat alır bence. Çünkü yeni transferleri çok iyi. Yani bence Galatasaray maçı gibi olmaz dün akşam. Bir facia oldu tabii. Ama bugün ben rahat Beşiktaş alır maçı. Skor e, bence üç bir Beşiktaş alır. Golleri şey atar, e, iki tane şey atar, Immobile, bir de e, Rafa Silva.
Ee, ben bu maç daha iyi bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Immobile'nin ve Rafa Silva'nın daha iyi oynayacağını düşünüyorum. Kesinlikle Galatasaray maçına benzeyecek ve beş sıfır alacağımızı düşünüyorum.
Beşiktaş Lugano karşılaşması var. Nasıl bir skor bekliyorsun? Hangi takımısın bu arada?
Fenerbahçeliyim ben. Yani Beşiktaş'ın alması taraftarıyım ki alacak gibi de duruyor. Çünkü kadrosu bayağı güçlendi. İyi de gidiyorlar. Yani bize göre iyi gidiyorlar şu an Fenerbahçe'ye göre. Bizim teknik ekip yani tam istediğimiz bir performansı alamadık. Ama inşallah iyi olur bizim için yani.
Nasıl bir skor bekliyorsun?
Ben üç bir gibi bir skor bekliyorum ama.
Golleri kim atar?
Immobile atar. Rafa Silva atar büyük ihtimal. İkisinden bekliyorum. Öbürkü sürpriz olur.
UEFA Avrupa Ligi'nde nereye kadar gider?
Çeyrek final görürler gibi geliyor bana ama bilmiyorum.
Bence iki sıfır alırız. Temiz. Rafa Immobile'den gol bekliyorum zaten ben. Rafa kalitesini gösterdi zaten. Ee, yani e, verdiği paslarla, baskısıyla. Immobile de tekte tek yapabildiğini kanıtladı zaten. İki isabetli vuruş, iki golle. Onun için e, bayağı mutluyum ben transferlerden bir Beşiktaş taraftarı olarak.
İyi gidiyorlar. Yine de Beşiktaş'ın iki sıfır rahat bir galibiyet alacağını düşünüyor musun?
Evet, çünkü bu Antalya maçındaki ön baskı oyununu Lugano karşısında uygularsak aynı şekilde iyi bir galibiyet alacağımızı düşünüyorum.
Peki Icardi'yi geçer mi bu sene Immobile gol krallığında?
Icardi'nin hali belli bence. Geçer zaten bu saatten sonra artık.
Bu akşam Beşiktaş Lugano karşılaşması var. Geçen sezonda e, Konferans Ligi'nde karşı karşıya gelmişlerdi. üç iki yenilmişti Beşiktaş. Nasıl bir skor bekliyorsun?
Ee, ben bu maç üç iki Beşiktaş'ın alacağını düşünüyorum. Çünkü bu sezon çok iyi bir kadro dizdik. Ee, forvetimiz özellikle çok iyi durumda şu an. Ee, üç iki Beşiktaş'ın alacağını düşünüyorum.
Golleri kim atar?
Ee, Immobile bir tane evet garanti atar.
Immobile'nin rahat bir tane var.
Raf, Rafa Silva atar evet. Bunlar bence atar.
Sence?
Abi bence de ya üç bir ya üç iki alırız. Çünkü transferler çok iyi bu sezonun. Bence de Immobile'nin rahat bir tane golü var. Ee, Semih'in asisti olabilir. Onun dışında
Beşiktaş'ın yeni teknik direktörü Van Bronckhorst beğeniyor musun?
Beğeniyorum.
bence güzel başladık sezona.
Sence bir transfer lazım mı Beşiktaş'a?
Ee, bence şu anlık iyiyiz.
UEFA Avrupa Ligi'nde nereye kadar gider?
Bence iyi bir sonuç alırız çünkü dediğim gibi bu sezon çok iyi bir sezondayız. Hem iyi başladık. Ee, şu an önümüzdeki tüm maçları yendik. Ee, hem defansımız hem forvetimiz olsun. Gayet iyi durumdayız bence.
Yarı final veya çeyrek final görür mü Beşiktaş Avrupa Ligi'nde?
Bence yarı finali garanti görürüz.
Sence?
İnşallah göreceğiz.
Ben akşam üç sıfır alacağımızı düşünüyorum. Immobile iki tane atar. Bir tane Rafa Silva atar. Ben çok beğeniyorum. Hani geçen seneki Beşiktaş'ta biliyorsunuz zaten beş tane hoca değiştirdi. Van Bronckhorst ilaç gibi geldi yani. Bence en az çeyrek finali var. Çünkü takım iyi, hoca bayağı iyi. Kadro derinliği de katarsak çeyrek finali rahat görürüz gibime geliyor. Yani defans, defansın her yeri. Yani Paulista dışında sol bek, sol stoper, sağ bek her yeri transfer lazım bence.
Ben üç bir skor bekliyorum.
Golleri kim atar?
iki Immobile, bir Rafa.
Bu seneki oyunu beğeniyor musunuz?
Çok beğeniyorum. Ya Van Bronckhorst hocayla gerçekten şüpheli yaklaşmıştık ama bizi ters köşe yaptı. Gerçekten oynattığı oyunu çok beğeniyorum taktiksel olarak. Ve geçen seneden e, kötü kadrodan yedi oyuncunun oynamasına rağmen bence müthiş bir oyun ortaya koyuyor Beşiktaş ve biz çok memnunuz açıkçası. Vallahi bu futbolla gerçekten en az bir yarı final bekliyorum yani açıkçası.
Tüm yeri vermeyelim ya. Benim gözüktüğüm yeri.
Gözüktü mü abi?